Milletvekili salonu olduğunda burası da senatoydu. Biz şu anda senato salonunda AK Parti grubu olarak faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Bu da bize nasip oldu. Bakın değerli arkadaşlar, demokrasilerde sivil toplum, dernekler, vakıflar, sendikalar elbette çok önemlidir. Demokrasilerde medya elbette çok önemlidir. Onlar eleştirilerini yaparlar, tavsiyelerini ortaya koyarlar, meşru ve demokratik çerçevede istek ve taleplerini dile getirirler. Ama hakaret edemezler. Nihayetinde karar verecek olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Milletin seçtiği vekillerdir. O vekillerin tayin ettiği hükümetlerdir. Meclisi de hükümetleri de teşkil eden, ona görev veren millettir. Millet beğendiğini orada tutar, beğenmediğini de alaşağı eder. İşte bu anlayış, bu kültür Türkiye'de sarsılmaz şekilde var olmalı ve korunmalıdır. Burada özellikle üzerinde durmak istediğim husus da şudur. Milli irade, sandığa, demokrasiye en fazla sahip çıkması gereken bizzat Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendisidir. Milli iradeyi güçlendirme noktasında Türkiye Büyük Millet Meclisi saygınlığını en üst seviyede korumak zorundadır. Meclis içindeki hiçbir vekil, her bir siyasi parti saygınlığını en üst düzeyde korumalı, milli iradeye en güçlü şekilde sahip çıkmalıdır. Eğer bir vekil ya da bir siyasi parti yetkinin kendisinde değil, meclis dışındaki güçlerde olduğuna inanıyorsa, meclis dışından medet umuyorsa, o vekil ya da o siyasi parti en başta kendisini inkar etmiş olur. Yani milli iradeye, demokrasiye, sandığa sadece iktidar partisi değil, aynı oranda, aynı samimiyetle, aynı kararlılıkla muhalefet partileri de sahip çıkmalıdır. İktidar partisinin milletin tamamına duyduğu güveni aynı oranda muhalefet partileri de duymalıdır, duymak zorundadır. İktidar partisinin milli iradeyi güçlendirmek için ortaya koyduğu gayreti muhalefet partileri de samimi şekilde desteklemelidir. Milletten başka, sandıktan başka karar mercileri aramak Türkiye'nin bugününe, özellikle de yarınına yapılmış en büyük haksızlık olacaktır. Meclis iradesini meclis dışındaki güç odaklarına teslim edemez. Bunun altını özellikle çiziyorum.
Kardeşlerim, medya meclisin yerine geçemez. Baskı grupları meclisin yerine geçemez. Sermaye meclisin yerine geçemez. Özellikle de çeteler, mafyatik örgütler, karanlık suç örgütleri kendilerini meclisin yerine koyamaz, kendilerini meclisin üzerinde göremez, millet adına karar veremez. Geçmişte Türkiye'de milli irade meclisin saygınlığını ve siyasetçinin itimadını defalarca sarsmıştır. Ama biz on bir yıl boyunca buna hiçbir şekilde müsaade etmedik. Bundan sonra da Allah'ın izniyle müsaade etmeyeceğiz. Hiçbir gücün meclise, siyasetçiye ve milli iradeye boyun eğdirmesine izin vermeyeceğiz. Göz yummayacağız. Kurtuluş Savaşı günlerinde Ankara'nın Polatlı ilçesinden top sesleri gelirken Türkiye Büyük Millet Meclisi vazifesini bir hakkın yerine getirmişti. Bugün de sermayesini, manşetlerini, kışkırtmalarını adeta bir kurşun gibi meclisin üzerine çevirenlere rağmen meclisin ve siyasetin saygınlığından taviz vermeyeceğiz. Kardeşlerim, Türkiye'nin her meselesinin çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Her meselenin çözüm aracı siyasettir. Ne eli silahlı terör örgütleri, ne çeteler, ne manşetler, ne de sermaye çevreleri hiçbir şart altında meclisin ve siyasetçinin çözüm iradesini gasp edemezler. Arkadaşlar, biz siyasetçiler olarak, milletvekilleri olarak, başbakan, bakanlar olarak milletin emanetini omuzlarımızda taşıyoruz. Milletin kendisi dışında bir gücün Türkiye'ye istikamet çizmesine göz yumanlar, Allah korusun, milletin emanetine ihanet ederler. Kirli komplolardan, sokak hareketlerinden, terörist saldırılarından, yurt içinde ve yurt dışında yazılan senaryolardan medet umanlar milletin emanetine ihanet ederler. Tekrar ediyorum, her meselenin çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Her meselenin çözüm aracı siyasettir.
AK Parti olarak kurulduğumuz andan itibaren milli iradeyi ve siyaseti çok güçlü şekilde savunduk. Bundan sonra da savunmaya devam edeceğiz. Milli iradeyi bu topraklar üzerinde sarsılmaz ve tartışılmaz şekilde inşa etmeye devam edeceğiz. Bakın on bir yıl içinde gerçekleştirdiğimiz çok sayıda reform arasından burada sadece birkaçını sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin iki yılından itibaren Türk Ceza Kanunu ve Terörle Mücadele Kanunu başta olmak üzere temel kanunlarda demokratikleşme yönünde sürekli iyileştirmeler yaptık. Yine iki bin iki yılında olağanüstü hali kaldırdık. Değerli kardeşlerim, iki bin üç yılında işkenceye sıfır tolerans getirdik. Milli Güvenlik Kurulu'nu sivilleştirdik. iki bin dört yılında Devlet Güvenlik Mahkemelerini kaldırdık. Zaten uygulaması olmayan ölüm cezasını mevzuatımızdan tamamen ayıkladık. iki bin beş yılında Türk Ceza Kanunu, Ceza Muhakemesi Kanunu, Kabahatler Kanunu gibi temel ceza kanunları tümüyle yenilendi. Yerel yönetimleri güçlendirecek yasal altyapıyı oluşturduk. iki bin yedide Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesini getirdik. Uygulama imkanı kalmamış olan kanunları bu arada yürürlükten kaldırdık. iki bin sekizde yeni Vakıflar Kanunu'nu çıkardık. Türk Ceza Kanunu üç yüz birinci maddesini yeniden düzenledik. iki bin dokuz yılında farklı dil ve lehçelerde yayın, akademik çalışma, kültürel faaliyet yapılabilmesinin önünü açtık. iki bin on yılında Emasya protokolünü kaldırdık. Halk oyuyla anayasanın yirmi altı maddesini biliyorsunuz yüzde elli sekiz destekle değiştirdik. Böylece yaş kararlarına yargı yolunu açtık. Askeri mahkemelerin yargı yetkisini sınırlandırdık ve on iki Eylül darbecilerine yargı yolunu açtık. Başbakanlık Uygulamayı Takip Kurulu'nu kaldırdık. iki bin on iki yılında liselerde yapılan bazı uygulamaları yeniden düzenlemeye tabi tuttuk. Ve İnsan Hakları Kurumu'nu kurduk. iki bin on üç yılında Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu otuz beşinci maddeyi değiştirdik. İnsan hakları ve ifade özgürlüğü alanında yeni düzenlemeler yaptık. Son açıkladığımız demokratikleşme paketiyle kamuda kılık kıyafet yönetmeliğini değiştirdik. Yardım toplama üzerindeki baskılar ve dayatmaları kaldırdık, kaldırıyoruz. Şimdi bu idari kısımlar halledildikten sonra mecliste çözümü gerçekleşecek olan maddeleri de inşallah adımını atıyoruz.
Bunlar yaptığımız reformlardan sadece örnek mahiyetinde ifade ettiğim başlıklar. Bunların her biri tarihi reformlardır. Attığımız bu adımların her biri Türkiye'nin kronik meselelerini çözmüş, milli iradenin gücüne güç katmıştır. on bir yıl önce bu adımların atılabilmesi tamamen bir hayaldi. Bu reformların yapılabilmesine ihtimal dahi verilmiyordu. Bin yıl boyunca bu reformların yapılması imkansız görülüyordu. Ama biz milletin bize yüklediği emanetin hakkını verdik. Milletin arzularını, taleplerini, isteklerini dikkate aldık. Siyasetin gücüne, milli iradenin, meclisin gücüne inandık ve bu reformları yaptık. Sizler de biliyorsunuz ki bunlar kolay olmadı. Partimiz kapatılmak istendi. Müdahale senaryoları kurgulandı. Tehdit edildik. Cinayetler işlendi ve faturası bize çıkarılmak istendi. Kışkırtmalar yapıldı. Kirli ittifaklar yapıldı. Çok kirli tuzaklar kuruldu. Hepsinden aziz milletimizin duasıyla yıkılmadan, yalpalamadan, yıpranmadan çıkmayı başardık. Biz sadece iktidardaki parti olarak itibar kazanmakla kalmadık. Dikkat edin, siyaset kurumunun topyekün itibar kazanmasına, itibat kazanmasına da vesile olduk. Bundan sonra da milli iradeyi sarsılmaz şekilde korumaya devam edeceğiz. Meclisin ve siyaset kurumunun itibarını muhafaza etmeye, daha da güçlendirmeye devam edeceğiz. Biz milletimize inanıyoruz. Milletimize güveniyoruz. Milletimizin her konuda en iyi kararı vereceğine yürekten inanıyoruz. Biz başkaları gibi değiliz. Allah korusun milleti küçümseyenlerden, hor görenlerden, milletin kararını hafife alanlardan değiliz. Tam tersine millet ne derse o doğrudur. Değerli kardeşlerim, millet feraset sahibidir. Millet basiret sahibidir. Millet doğru ile yanlışı birbirinden ayıracak akıl ve iradeye sahiptir. Millet bize oy verse de doğru kararı vermiştir, vermese de doğru kararı vermiştir. Biz başkaları gibi bize oy verenleri makbul, vermeyenleri tekrar ediyorum, bidon kafalı, göbeğini kaşıyan adam, makarnacı, kömürcü gibi sıfatlarla tahkir edenlerden asla olmadık ve olmayız.
on bir yıl boyunca, on bir yıl boyunca olduğu gibi bundan sonra da milli iradenin güçlenmesi için çok çalışacağız. Türkiye'ye bırakacağımız en büyük eser güçlü bir milli irade olacaktır. Milli irade istikrar içinde, güven içinde, kardeşlik hukukuyla Türkiye'yi büyütmeye devam edecektir. İnanın geride bırakacağımız en büyük eser de yollardan, hastanelerden, okullardan, barajlardan, güçlü bir ekonomiden öte güçlü bir milli irade olacaktır. on bir yıl boyunca milli iradenin, siyaset kurumunun, demokrasinin güçlenmesi için mücadele veren herkesi bugün bir kez daha tebrik ediyor, milletim adına herkese teşekkür ediyorum. Evet, bize sahip çıkan, bize güvenen, bizi dualarıyla her an diri ve heyecanlı tutan aziz milletimize de buradan bir kez daha şükranlarımı ifade ediyorum. Değerli kardeşlerim, şimdi adaylarla ilgili kısma geçiyoruz. Tabii burada bir şeyi özellikle vurgulamak istiyorum. Bu konularda çok hassas çalışmalar kaydettik. Her şey yüzde yüz doğrudur iddiası içerisinde değiliz. Böyle bir iddiam yok. Ama yüzde yüze yakın, en yakın noktada olması için çalışmalarımızı çok farklı istikamette sürdürdük. Biliyorsunuz, Genel Başkan Yardımcılarımız, bakan arkadaşlarımız, Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi arkadaşlarımız, milletvekillerimizden oluşan heyetlerle Türkiye genelinde seksen bir vilayette temayül yoklamaları yaptık. Temayül yoklamalarının öncesinde ve sonrasında kamuoyu araştırmaları yaptık. Bazı yerlerde bir kez değil, iki kez yaptık. Tatmin olmadığımız yerlerde tekrar ettik. Çünkü gönlümüzün mutmain olması gerekiyordu. Bunun için üst kurulda da arkadaşlarımızla beraber bazen saatlerce bunların tartışmasını yaptık.
Değerli arkadaşlarım, eksiğimiz olabilir, hatalarımız olabilir. Ama niyetimizin samimi olduğundan bir defa kimsenin şüphesinin olmaması lazım. Herkesin her ismi kabul etmesi mümkün değil. Bu zaten mümkün olmuş olsaydı seçimlerin yapılmasına da gerek kalmazdı. Onun için bizler en ideale kamuoyu araştırmalarıyla, temayüllerle nasıl ulaşabiliriz? Hep bunlara baktık. Ve bunun için gayret sarf ettik. Şu anda geldiğimiz noktada da inşallah başarı oranına en yüksek oranda inşallah yakaladığımızı da inanıyoruz, bunu görüyoruz. Ve şimdi daha önce olduğu gibi şehirlerimizle ilgili şöyle üçer dakikalık kısa özet sizlere burada filmler izleteceğiz. Ve şehirlerimizde neler yaptık? Bunları merkezi yönetim olarak, belediyesi bizlerde olan yerlerde belediyelerle birlikte, tabii bu bir özet, özetin özeti. Ama asıl olan inşallah seçim kampanyasında neler yapıldığını, belediyeler bizdeyse onlarla birlikte neler yapıldığını hep birlikte inşallah kampanya boyunca her yerde, kahvelerde, toplantı salonlarında vesaire, meydanlarda bunlar gösterilecek. Çünkü hafızayı beşer nisyan ile malüldür. İnsanoğlu unutur. Dolayısıyla devamlı hatırlatmamız lazım. Neler yaptık, neler yapıyoruz bunları görmesi lazım. Buna göre de inşallah halkımızın teveccühünü daha da artırmamız lazım. Evet. Şimdi şu prompterları kaldıralım hemen. İlk ilimiz Ardahan. Ardahan'dan başlıyoruz. Önce görüntüler. Işıkları şöyle söndürelim.
Vatandaş diye derler. Bütün adayların sonradan tekrar çıkartılması Bir fotoğraf alalım efendim. Açıkladıktan sonra.
Biraz geri alalım. Tamam.
Adayı çağırdığınız zaman davet eder misiniz?
Yok, önce onu aday şey kendisini sor.
Tamam, siz anons edersiniz.
Değerli arkadaşlar, Ardahan'da belediye başkanımız Faruk Köksoy'la devam ediyoruz. Faruk Bey huzurlarınıza davet ediyorum.
Ardahan Belediye Başkan adayı Faruk Köksoy, bin dokuz yüz altmış dört yılında Ardahan'da doğdu. İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesinden mezun oldu. Elazığ ve Erzurum'da baş mühendis ve Ardahan İl Çevre ve Orman Müdürü olarak görev yaptı. Mevcut belediye başkanı olan Köksoy, evli ve üç çocuk babasıdır.
Evet, gördüğünüz gibi eğitimden sağlığa, adaletten emniyete, toplu konut olarak yaptıklarımız, bir taraftan ulaşım olarak yaptığımız yollar ile enerjide attığımız adımlarla, belediyemizin yaptığı hizmetlerle Ardahan değişiyor. Yeterli değil, inşallah daha güzeli olacak ve il başkanımızı, milletvekilimizi de buraya davet ediyorum. Buyursunlar. Evet. Şimdi Iğdır.
Türkiye için, her şey bu millet için, her şey Türkiye için.